Yeni bir sen doğursan böyle bir şey yapabilir misin? Yapabilirsin. Çünkü bazen intihar etmek isteyebiliyorsun. Bazen ölmek isteyebiliyorsun. Hayatını yok etme kabiliyeti olan bir kişinin nirvana'ya çıkma kabiliyeti de vardır. Ama hayvanda öyle bir şey yoktur. Hayvan intihar edemez. İçinden yeni bir hayvan da çıkmaz. Yani bir kaplan, bir aslan ben kendimi değiştireceğim, ben kendimi güzelleştireceğim diyemez. Ben intihar edeceğim de diyemez. Hadi şu uçuruma gerek de oradan bir atlayalım da ben bir intihar edeyim diyemez bir aslan, bir kaplan ya da bir neyse işte bir geyik. Çünkü, çünkü onların öyle bir seçme hakkı yok. Çünkü özgür değiller. Çünkü bir programla gelmişler. Ve sen istersen yeni bir sen doğurabilirsin. Yeni bir hayata sahip olabilirsin. Yeni bir hayata sahip olmayı, yeni bir sen doğurmayı ister misin? Canım sıkılıyor hocam ya. Hep aynı şeyler. Umut yoksa can sıkıntısı vardır güzel dostlar. Umut olduğu her zaman mutluluk vardır. Umut, mutluluk. Umutluluk, mutluluk. Evet, umut varsa her zaman iyisindir. Kralın birisinin arkadaşlar çok sevdiği bir başbakanı varmış. Ve çok seviyor ve çok güveniyor. Bir gün olacak ya terslik, başbakan krala karşı çok yanlış bir harekette bulunmuş. Ve kral da onu ölüme mahkum etmiş. Zindan atılmış. Bir gün gün gelecek ve idama götürülecek. İdama götürüleceği gün kralın aklına gelmiş. Abi benim demiş dostum bugün ölüm günüydü. Ben son bir defa onu göreyim. Ve gitmiş yanına. İşte zindanda başbakanı ziyaret ediyor. Başbakan ağlamaya başlıyor. Diyor ki kral ya sen neden ağlıyorsun? Cesur bir adamdın. Ağlamazsın, ölümden korkmazsın. Sen neden ağlıyorsun? Diyor ki başbakan da efendim diyor ben ölümden korktuğum için ağlamıyorum. Hayat boyu size hizmet ettim ve hep hizmet etmeye de devam edebilirim. Ve gerçekten diyor yani ölümden falan korkmuyorum. Ama dışarıda atınızı gördüm. Ben hayatım boyunca bir at nasıl uçabilir? Bunun için araştırmalar yaptım. Bunun için çalışmalar yaptım. Ve sonunda bunun nasıl olacağını buldum. Ve bir tür at uçabiliyor. Her at uçamıyor. Bir tür at uçabiliyor ve bu türde sizin atınız diyor. Ben şimdi bu bilgiler benimle beraber yok olup gidecek, onu üzülüyorum. Kral da diyor ki ya diyor tamam öyleyse eğer sen bu atı uçurabileceksen, bu at uçma kabiliyetine sahip olabilecekse o zaman diyor seni özgür bırakabilirim. Bunun için diyor ne kadar vakit lazım? Adam diyor ki başbakan diyor ki en az bir yıl efendim, en az bir yıl. Tamam diyor kral. Sana diyor bir yıl müsaade, bir yıl içerisinde bu atı uçurabilirsen hem özgür kalacaksın hem de diyor krallığımın yarısını sana vereceğim. Çünkü diyor tarihte ilk uçan ata binen kral ben olurum. Ve başbakan e, sevinçli, mutlu bir şekilde arkadaşlar evine gidiyor. Evine gittiğinde eşine olup biteni anlatıyor. Eşi diyor ki ya bu gerçek mi? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz. Ve sen diyor krala doğruyu söylemedin.
Başbakan da diyor ki evet doğruyu söyleyeyim diyor. İşte diyor şimdi ben diyor her gün öleceğim diyor eşi. Ben diyor yıl boyunca sen bir gün öleceksin korkusuyla yaşayacağım. Bir yıl sonra öleceksin acısıyla yaşayacağım. Diyor ki başbakan bak ben sana kadim bir sırdan bahsedeyim. Çok önemli bir sırdan bahsedeyim diyor eşine. Ve diyor ki o da şudur. Bir yıl içerisinde kral ölebilir. Ben ölebilirim. At ölebilir. Umut arkadaşlar. Umut. Bizler hayata güzel dostlar boş geliyoruz. Hayvanlar gibi gelmiyoruz. Hayvanlar dünyaya geldiğinde ya da bir ağaç dünyaya geldiğinde haritası belli, içgüdü belli, sistem belli, ne yapacağı belli. Ama insan özgür gelir, boş gelir. Bu harika bir şeydir. Çünkü özgürsündür. Muhteşem bir şeydir. İstediğin bir insan oluşturabilirsin. Yani bir hayvan gelir esirdir. Ona ne kodlanmışsa onu yaşayacak. Ondan başka bir şey yaşayamaz. Sen dünyaya geldin, senin bir haritan yok. Bir haritan yok, haritasız geldin. Ama bu haritayı başkaları doldurmaya başlıyor sonra. Biz buna zihin haritası diyoruz. Ve hatırlayın güzel dostlar, nasıl da harita bölgenin kendisi değildir. Harita bölgenin kendisi değildir. Yani Türkiye haritası o Türkiye haritasıdır. Türkiye değildir. Dolayısıyla sen haritada bir değişiklikler yapabilirsin ya da bölgede değişiklikler yapabilirsin. Şimdi tabii biz de bu haritayı bize çevre veriyor ya güzel dostlar. Ama geldiğimizde dünyaya ilk geldiğimizde özgürüz. Hayvan gibi gelmedik. Programlanmış şekilde gelmedik. İçgüdülerimizle yaşamıyoruz. Özgürüz. İnsanın insan yapan farkındalığı, farkındalıklarımızla yaşıyoruz. Sonra toplum, birileri, çevremiz bize bir harita, zihin haritası yapıyor. Ve o haritaya göre yaşıyoruz bu defa. Ve bir daha söyleyeyim güzel dostlar, harita bölgenin kendisi değildir. Yani Türkiye haritası Türkiye değildir. O Türkiye haritasıdır. Oradaki espri şu, tabii bizim dikkat etmemiz gereken nokta, farkında olmamız gereken nokta şu güzel dostlar. Eğer harita yanlış çizilmişse, harita matbaa hatası diyelim ki yanlış çizilmişse, o zaman biz o bölgede istediğimiz şeyi o haritaya bakarak bulabilir miyiz? Yani Türkiye'ye geldin ya da diyelim ki işte Ankara'ya geldin ve elinde Ankara haritası var ama matbaa hatası, normalde Konya haritasıymış ama üstüne Ankara haritası yazılmış. Yanlış harita elimize verilmişse o haritaya bakarak biz Ankara'da doğru yeri bulabilir miyiz? Ve inatla da diyorsak ki bu harita doğrudur, biz babadan böyle gördük, biz atadan böyle gördük, biz de böyledir arkadaşlar, bizim örf adetimiz budur. İnatla da diyorsak ki eğer yanlışsa ve o yanlışsa da inat ediyorsak sonra da kaderden şikayetçi olmaya gerek var mı? Allah'ım ben iyi insanım, mücadele ettim, savaştım, herkesin güzelliğini düşündüm. Yine de olmuyor. Belki başarının haritası bize yanlış çizildi. Belki sevginin haritası bize yanlış çizildi. Belki zenginliğin haritası bize yanlış çizildi güzel dostlar. Özgür olarak geldik, bu muhteşem bir şey. İstediğin hayat yaşayabilirsin. Ya da şöyledir değil mi güzel dostlar? Bir insan intihar edebilir. Bir insan ölmek isteyebilir. Ya keşke hiç yaşamasaydım, hiç bunları görmeseydim diyebilir değil mi? Bir insan kendi hayatını yok edebilir. Hayat zıtlıklardan ibaret olduğu için arkadaşlar, gece gündüz gibi zıtlıklardan ibaret olduğu için kendini öldürebildiğine göre devrim de gerçekleştirebilirsin. Nirvana'ya da çıkabilirsin. İnsanüstü insan da olabilirsin.
Çünkü kendini yok edebilme kabiliyetinde var, öldürebilme kabiliyetinde var. Bir hayvan hiç intihar etmez. Bir hayvan intihar etmediği için o ya ben üst bir hayvan yapacağım bir kabiliyeti de olmaz. Bir farkındalığı da olmaz. İçgüdüsünde ne varsa onunla hareket ediyor. Bu hayatta çok şey öğreniyoruz güzel dostlar. Mesela okullara gittin, Türkçe öğrendin, matematik öğrendin, tarih öğrendin. Pek çok şey öğrendik değil mi? Ama en önemli şeyi öğrenmedik. Yaşamayı öğrenmedik. Eğer dikkatin yaşamda değilse, dikkatin başka şeylerdeyse o zaman yaşamı elimizden kaçırıyoruz. Bize verilen haritadaysa dikkatimiz, o zaman yaşamı elimizden kaçırıyoruz. Hayvan özgür değildir. Hayvan sorumlu da değildir. Çünkü özgürlük hakkı olmadığı için sorumluluk hakkı da yoktur. Sana bir özgürlük verildiği için bir sorumluluk da verilmiştir. Yani doğru seçimler yapmalısın, doğru eğitimler almalısın, doğru bir yaşam sürmelisin, doğru dostlar edinmelisin, doğru sorular sormalısın, doğru cevaplar vermelisin, doğru yerde bulunmalısın, doğru tarafta olmalısın. Çünkü özgürlüğün var, seçim hakkın var. Yok edebiliyorsun, var edebiliyorsun. Yani içinde bir insan var, içinde bir çocuk var, sen onu doğurabilirsin. Eğer bir üretim yapamıyorsan, bir doğum yapamıyorsan bu defa hayat çok sıkıcı olacaktır senin için. Dayanamıyorum ben bu hayata diyeceksindir. Ama içinden yeni bir sen doğurabiliyorsan, yeni bir hayata sahip olabiliyorsun. Biliyorsun güzel dostum, hayat olaylarla, dışarıyla alakalı değil. Hayat sadece ve sadece seninle alakalı. Sadece seninle alakalı olduğu için sen yeni bir hayat doğurabilirsin. Sana bağlı ve bunu doğurabilirsin, özgürsün. Yaratıcı seni özgür bırakmış. Özgür olduğun için sorumlusun da. Özgür olduğun için intihar edebilirsin, nirvana'ya da çıkabilirsin. Özgür olduğun için esferi safiliğine de inebilirsin, âlâ de çıkabilirsin. Özgürsün. Hiçbir hayvan intihar etmez, hiçbir hayvan nirvana'ya da çıkamaz. Onlar içgüdüleriyle yaşar, farkındalıklarıyla değil. Sen farkındalığınla yaşarsın. Yaşamı fark etmek, kendini fark etmek, sistemi fark etmek. Evet güzel dostlar, sen özgür geldin ve sana bir harita verildi. Harita bölgenin kendisi değildir. Yani ne demek harita bölgenin kendisi değildir? Düşüncelerin sen değilsin. Onlar senin düşüncelerin, senin kullandığın malzemeler. Gömleğim var, ben değilim. Kullandığım bir malzeme. Elim kullandığım bir malzeme, ben değilim. Bunun farkındalığı, bunun farkında olmak. Başkaları kodladı, başkaları verdi. Bunun farkında olmak, farkındalığı yakaladığın zaman zaten kurtuluş da orada başlıyor. Ya bir hastalığın varsa ve farkındaysan o hastalıktan kurtulmaya başlayabilirsin. Teşhisi iyi koymuşsan tedavi başlayabilir. Ama farkında değilsek, hastaysak ve farkında değilsek neden iyileşmeye başlayalım? Karanlıktaysak ve kendimizi ışıkta zannediyorsak neden ışık arayışımız olsun?
Öncelikle insanın karanlıktaki bir insanın karanlıktan kurtulması için önce karanlıkta olduğunu fark etmesi lazım. İstersen yeni bir sen doğurabilirsin. İstersen yeni bir hayata sahip olabilirsin. Hayat sadece senin ellerinde ve sorumluluk sadece sana ait. Çünkü özgür olan sensin. Bu sorumluluğu aldığın için, özgür bir insan olduğun için seni tebrik ediyorum. Ve beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğin için lütfen sana olan saygımı kabul et. Ve her zamanki gibi sevgiyle kal güzel dostum. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kal. Güzel dostlar, sizlere harika bir müjdem var. Pek çok arkadaşımız hocam diyor ben koçluk eğitimine katılmak istiyorum, N L P'ye katılmak istiyorum, kuantuma katılmak istiyorum, eğitimcinin eğitimine katılmak istiyorum ama diyor bütçem uygun değil, katılamıyorum diyor. Ben de diyorum ki güzel dostlar, katıla katılırsan eğitimden kesitleri orada izleyebiliyorsun. Artık koçlukla, N L P ile, kuantumla alakalı eğitimler, kesitler katıl grubunda var güzel dostlar. Katıla verdiğin destek için, bana verdiğin destek için, ekibime verdiğin destek için sana minnettarım. Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın.